Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere G T A Online için paylaşacağım faydalı tek- taktiklerin arasında e, P v P için olan farklı bir listeleme oluşturmayı e, düşündüm. O yüzden onun için bir video olmuş olacak. Bugün G T A Online'da genel olarak roketleri falan nasıl e, spamlayabileceğinizi göstereceğim. Yani kısacası bahsettiğim roketler bu arada Homing Launcher ve R P G oluyor sadece. O yüzden ilk olarak Homing Launcher'dan başlayalım. Gerçi Firework falan da oluyor da hepsi aynı yöntem zaten. Şimdi ilk olarak e, silahlar bu şekilde, mesela normal duruşu bu şekilde. Siz bu şekilde mouse'daki farenin o dönen amblemi, dönen e, yuvarlağı, dönen tekerleği bir kere ileri ittirdiğiniz zaman bu şekilde zoomlamış oluyorsunuz. Yani veya içerideyken yapınca da bu şekilde ya normalde bakarken. Böyle yapınca direkt nişangaha gelmiş oluyor. Örneğin silahta mesela bunu en iyi şekilde şöyle göstereyim. Bakın, gördüğünüz gibi normal artık farklı başka oyunlardaki gibi oluyor. Gördüğünüz gibi tam olarak baktığınız noktanın netliğini görüyorsunuz. Ayrıca çok da tam olarak hedeflediğiniz noktaya gidiyor. Bakın, daha demin sıktığım yerin deliğini görebilirsiniz. Tam olarak hedeflediğim yere gitti. Aynı şekilde bu bütün hepsi için geçerli. Yani e, bu silahta da mesela ya da şununla falan e, bunlarla olmaz tabii ki de. E mesela bunun için gördüğünüz gibi bu şekilde farklı e, şeylerde nişangahlar farklı nişangahlarda farklı gösteriyor. Bunda mesela böyle işte e, farklı bir silah geçelim tekrar. Mesela bunda da böyle aynı şekilde. Şimdi asıl e, konumuza dönelim. R P G'ye attığımız zaman spamlamak için en basit yoluyla ilk başta bu şekilde elimize aldık ya. Direkt bir tane sıktınız, hemen bombaya geçin. Hedeflediğiniz noktaya tam olarak gitmesi için önce elinize aldınız. Ya direkt sol klikle atacağınız yere bakarak, mesela suya atmak istedim. Suya attım. Ağaçların oraya atmak istiyorum. Ağaçların oraya attım. Bakın, sağ kliğe basmıyorum. Ya da sağ kliğe basarak tam olarak hiç odak kaybetmeden sağ klikle gitmek istediğiniz yere gidebilirsiniz. Attım. Hemen bombaya geçtim. Bir üst, tap bir üst, tap bir üst. Bu şekilde bir üste geçmiş oldum. Ardından Firework'a geçelim. Yani Firework'un saçmalığını görüyorsunuz zaten bayağı. Aynı şekilde aynısı bunun için de oluyor. Bütün bu roket atar tarzında olanların hepsi için oluyor yani. Bakın. Bunların hepsi için geçerli yani. Hedeflediğiniz noktaya gitmesi için de yine aynı şekilde tutup götürüyorsunuz.
Yok, karton, saçma sapan bir roket atarımız var. Borulardan yapılma. Karton kutu falan. Evet, şimdi R P G'ye geçelim o zaman. Hemen. R P G de yine aynı şekilde. R P G'de şeye geçmenize gerek yok. Ama geçerseniz tabii daha hızlı oluyor. Yani attım. Gördüğünüz gibi daha hızlı. First person kamerada her zaman daha hızlı. Hedeflediğim yere direkt gidiyor. Tabii şimdi geçmediğim için şey yaptı. Şunu da şöyle çıkartalım da. Bu şekilde direkt daha hızlı da yapabilirsiniz. Ben biraz şu an göstermek istediğim için biraz daha yavaş yapıyorum ama normalde çok daha hızlı yapabilirsiniz. Bütün silahlar için geçerli olarak bu şekilde gidiyor. Ayrıca bir tane daha şeyimiz var. Onu da hemen şurada göstereceğim. Evet, şimdi bomba atarı nasıl spamlayacağımızı göstereceğim. Hemen geldik. Q'ya basabileceğimiz bir yer olması lazım. Zaten söylemiştim. Q'ya basabileceğimiz bir yer olacak. Q'ya bastım. Ardından kendimi bu şekilde siper almış oldum. Tamam mı? Siper aldıktan sonra elime bomba atarımı alıyorum. Bomba atarımı aldım. Bomba atarımı da şu an şu şekilde, bakın, nişan alıp değil. Tamam mı? Böyle dururken basıp çekme değil. Yani bu şekilde basıp basılı tutma değil. Bas çek yapmalıyız. Bakın bu şekilde. Bas çek yaparak bir sürü bomba atar spamlayabiliyorsunuz. Bu şekilde bol bol bomba atar spamlayarak her yere bombalayabiliyorsunuz. Bakın. Gördüğünüz gibi tamamen her yer bombalanmış oldu. Bu şekilde bomba atar spamlamanın yöntemi de bu arkadaşlar. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Abone olup like atabilirsiniz diliyorsanız. Ee, başka videolarda açmaya devam edeceğim bakalım. Birkaç video fikri daha var aklımda. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim. Tekrardan. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.